Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle beraber Hungry Shark Evolution oynayacağız.
Ne yapsaydın hayatım?
Domates mi yapsaydım ya da sebze mi yapsaydım?
Sen bilirsin.
Anne bak ekmek oluyor. Yaparken.
Efe iPad'i nereye koydun oğlum?
Evet, köpek balıklarım bunlar var.
Şey yapayım diyorum.
He?
Yine o tabak cevizli kabaktan yapayım yoğurtlu. Semadan o patlıcanı doğramayayım.
Hangisiyle oynasam?
Yoğurtlu patlıcandan yapayım.
Bununla oynayalım.
Eti de yapalım dedi. O pişsin soğanla falan. İki tabak tabağı ortaya koyalım, oranın altında. Yapalım mı? Olmaz mı?
Tabağı ben koyarım ama tabaklarını kendileri alsınlar.
O zaman oraya koyalım.
Pilav da öylesine. Şey yapalım mı?
Hemen başlıyoruz.
Abartılı gelmiyor.
Yenmiyor ya, işte onu diyorum.
Ana yemeği güzel bak. Ana yemeği pilav, et kavurması, çorba. Tamam mı?
Tamam.
Yanına da birazcık böyle hani meze tarzında. Kalabalık olduğu için.
Avokado falan aldım. İkişer tane avokado doğradım valla.
Tamam, avokado doğrayalım. Ondan sonra şey yapalım. Abla sen getir. O patlıcandan yapayım. Patlıcan kolay. Biberle ikisini fırına atarım. Salatasını.
Hadi ben sarımsaklı falan. Olur.
O patlıcan salatası yaparım. Ondan sonra kabak salatası yaparım. Yok ya, değişik bir şey dursun. Göre bakarız ona da. Avokado, yoğurtlu o şey yaparım. Tamam. Patlıcan matlıcan yok. Sebze de vaktim olmaz.
Aynen yeter yeter.
Bir dakika, bir bakalım.
Asma yaprağı var ya. Asma yaprağı. Onun salatası
Asma yaparım.
taze yaprağı varsa haşlıyor, doğruyor. Ondan sonra eğer soğanla yapıyorsan da şey yapıyor. Haşlayıp doğruyor. Soğanı kavuruyor. Azıcık salça koyuyor. Asma yapraklarını atıyor. Haşladı. Doğradıktan sonra kare ilk önce sonra kare kare. Ispanak gibi düşün. Ondan sonra kavuruyor. Üstüne yağ yapıyor. Soğan koyuyor, pişiyor. Ondan sonra pirinciyle beraber asma yaprakları. Sonra yoğurtlu salata yapıyor. Yoğurt koyuyor, yağ yapıyor. Üstüne pul biber falan ya da zeytinyağı yapıyor, pul biber falan. Yoğurtlu salata diye geçiyor. Asma yaprağı.
İlk defa duydum.
Ispanak gibi gözüküyor yoğurt. Saat kaç? Ezan Ben sofraya dönüyorum.
10 dakika var okunmasına.
Kapıyı açsanız da duysa. Sude.
Sude şu balkon kapısını açıver aşkım.
Televizyon sesini de kıssanız.
Sude. Balkon kapısını açıver de ezanı duyalım.
Şeyde çocuğu düşürmüş. Ay Meleğin karısı Ameliyat falan oluyor.
Nasıl düşürmüş?
Düşük yapmış.
He?
Hep kanaması varmış zaten.
E?
Sonra da durulmamış. Öyle olunca da işte düşük yapmış. Kalanı da aldırmışlar.
Allah Allah.
Hamilelik nasıl gidiyor dedi. Fatma söylemedi mi dedi. Neyi dedi. Düşük yaptım dedi. Aa haberim yoktu dedi. Fatma'yı arıyorum ev taşıdım.
Kendisiyle mi konuştun sen? Hı?
Fatma'yı arıyorum şey diyor ki Asır abi söylemedi mi diyor, ev taşıdım diyor. Emel'i arıyorum, Fatma söylemedi mi çocuk düşürdüm. Vallahi hiçbir şeyden haberim yok dedim. Kimse bir şey söylemedi bana. Dedim geçmiş olsun.
Onu öldürdük. Yarın yenisi gelir.
Efe soğanı yiyince dişini fırçala acil. Kokmasın.
Tamam.
Camide.
Sude ne aşkım bu filmin adı?
Aslan koyun.
Aslan Koruyucular.
Kara Sevda şeye girdi miydi be? Sezon finaline.
Evet. Hani bitmedi mi? O finale girdi.
Arkadaşlar yengecin yenisi gelir diye düşünüyorum. Yarın her gün bir video atarım.
Ben sabahtan alışverişimi yapayım. Kavurma yine sebzeli yapacağız değil mi? Şeyini çok geç atayım. Biberle ezilmişmiş geçeyim.
Zaten kavurmada zebze en son atılır. Hafiften böyle üstünde öldü mü tamam. Et pişmeye yakınken atacağım.
Eti 1,5 kilo falan alsak yeter mi ki? Çünkü 4-5 kişi onlar. Çocuklar da var.
Yeter 1,5 kilo.
4 kişi de biziz. Bir de çocuğu var. 4. Değil mi? 2, 4, 5, 6.
Robo'yu öldürmeye çalışalım.
4 de biz. 8.
Yeter 1,5 kilo ya. İçinde zebzesi var, şeyi var ya.
Gelmedi. Büyük. Aa, koca baba var burada. Yiyelim hemen. Koca babayı yedik. Çitlerimizi atalım, patlatalım, patlatalım.
O değil de tabi bardağın şu şeyin de keşke baksaydım indirimdeyken. Alkollü daha alayım dedim ya yine zamanında. Şey diyor. Saç analizine baktırdım. Bayağı bir kökle.
<coughs> Neye baktırdın?
Saçım dedi ya. Açtırdım bilgisayardan analizine baktırdım. Bayağı bayağı dipleri belli zaten. Çok çıkan var.
Koca baba var.
Küçük küçük, hatta aynı tel üzerinden 3-4 dal bile çıkan var. Ama çok da tıkalı olanlar var. O tıkalılar açılmadığı sürece zamanla gidiyor gidiyor gidiyor.
Burada bir sürü koca baba var arkadaşlar.
Belli bir yaştan sonra bir anda dökülme olup açılıyor.
Ben de anlamadım. Burada olması normal mi bilmiyorum ama.
Hani benim buralar seyreldi ya eskiye göre. Yani şu an diyor yaptığınız işlemler diyor dıştan yapıyor kirli diyor.
Megalodon, onu da yedim.
Bir tane şöyle bir yağ bir seneden fazla gidiyor zaten herhalde. Ondan sonra 109 lira dedi ona. Bir tane şampuan hediye vereyim dedi. Şöyle bir şampuan. Krem gibi düşün. Şu boy.
Hı.
Şöyle şeyle sıkıp kremli gibi aynı. Onun hediyesini vereyim dedi. Onun da bir şey kremini. Mesela saçını şampuanladın, kremi sürüyorsun.
Evet arkadaşlar, bugünkü video da böyleydi.
Vücudun temizliğini yapana kadar bekliyor. Sonra duruluyorsun.
Görüşmek üzere.
Sürüyor bir şey.
Bay bay.